Aile sorunlarının temelinde özellikle e, daha yuvayı kurarken sağlam bir şekilde kendini değerlendirememesi ve e, ev, aynı zamanda evleneceği eşini değerlendirememesi en temel problemin başlangıç noktasıdır. E, denklik kavramını göz önünde bulundurarak e, o şekilde eğer eş seçimi, doğru bir eş seçimi eğer yapılabilirse, dolayısıyla e, doğru bir eş seçimi aynı zamanda e, sağlıklı bir yuvanın kurulması anlamına geliyor. Temelde aslında evlilik e, süreci yatmaktadır. Eşler arasındaki problemlerin çözümünde en temel faktör aslında istişaredir. Yani aile istişareleridir. Bir kere karı koca birbirine samimi olması gerekiyor. Birlikte vakit geçirmesi gerekiyor ve bununla birlikte e, varsa problemler, ki her zaman olacaktır, hiçbir aile kusursuz olmadığından dolayı e, bir araya gelebilmeli ve kendileri karı koca bir araya geldikten sonra kendi problemlerini kendileri, kendileri konuşmalı. Çocukların problemlerini yine kendi aralarında konuştuktan sonra çocukların istişareye dahil olması gerektiği yerde sadece onları dahil etmelidirler. Aksi takdirde bir araya gelemezlerse, problemlerini konuşamazlarsa, istişare edemezlerse bunlar, bu problemler büyür ve büyüdükten sonra da istese de istemese de artık başa çıkamaz hale gelip e, bir şekilde yardım almaya ihtiyacı e, hissedebilirler. E, bu anlamda da yardım ihtiyacı doğduğunda da kesinlikle geri durmaması gerekiyor. E, ailenin bütünlüğünün e, devam etmesi gerektiren faktör neyse onu yapmak gerekiyor. Öncelikle olumsuz davranışlar aslında davranış bozuklukları olarak karşımıza çıkıyor ve davranış bozukluklarının temelinde aslında doğum öncesinden doğum sonrasına kadar beslenmeden tutun, kullanılan ilaçlardan tutun, aşılardan vesairesine kadar biyolojik olarak etki edebilmekte. Bununla birlikte asıl davranış bozuklukları ise fizyolojik anlamda e, baktığımız zaman aslında e, çevresel faktörlerden etkilendiğini görüyoruz. Onun için e, sağlıklı bir çevresel aile ortamı, ev ortamı, okul ortamı, sağlıklı bir ortam oluşturulduğu takdirde çocukları bu anlamda davranış bozukluğuna giden yolunu aslında kapatmış oluruz. Bu çok önemli. Bununla birlikte e, varsa da bir davranış bozukluğu, bu e, kleptomani dediğimiz ötesidir tabii, hırsızlık olabilir veya yalan söyleme olabilir, öfke kontrol bozukluğu, uyku bozuklukları olabilir. Öncelikle anne babaların e, temele inmesi gerekiyor. Yani sorunun temeline inmesi gerekiyor. Bunun sebebi nedir? Nasıl oluştu? İyi bir gözlem yapması gerekiyor ve bu gözlem eğer e, yeterli noktada e, gözlem yapıldıysa zaten çözüme e, adım atılmış oluyor. Ama eğer kendileri bu anlamda yeteri kadar e, çözümü sunamadılarsa o zaman bir destek almalarında fayda vardır. Şimdi teknoloji dediğimiz zaman öncelikle medya ve teknoloji birbirinden ayırt etmemiz gerekiyor ve e, medya platformları bugün ciddi anlamda zamanımızı almakla birlikte teknolojinin şu anda e, Bizim şu röportajımızda dahi teknolojik aletleri kullanıyoruz. Dolayısıyla teknolojik aletleri eğer e, bitiremiyorsak, önüne geçemiyorsak ki geçemeyiz çünkü dünya artık teknoloji devrini yaşıyor. O zaman teknolojiyi bilinçli kullanmayı e, aslında bizim sağlamamız gerekiyor. Bilinçli kullandığımız takdirde o zaman biraz daha e, etkisinde, olumsuz etkisini özellikle önüne geçmiş olacağız. Bu anlamda e, aileler özellikle sekiz yaş altı çocukların, e, yine biraz daha genişletecek olursak on bir yaş altı çocukların kesinlikle e, herhangi bir ekrana maruz bırakılmamaları, e, on bir yaş sonrasında da aslında bunu on altı yaşa kadar çekebiliriz çünkü beyne etkisi ciddi anlamda on altı yaşına kadar devam ediyor. E, bu süreçte mümkün olduğu kadar alternatifler üretmemiz gerekiyor ki teknoloji bağımlılığının önüne geçmenin en önemli belki de faktörü, yolu alternatif üretmektir. Dolayısıyla e, bir çocuğu e, çizgi film izleme diyecekseniz öncelikle ne yapması gerektiğini de bu çocuğa bir şekilde anlatmanız gerekiyor veya ortam oluşturmanız gerekiyor. Çocuğun zamanını bu anlamda doldurduğunuz takdirde e, bu çocuk zaten o çizgi filmden bir şekilde uzaklaşacaktır. Alternatif. Bağımlılık çeşitleri dediğimiz zaman özellikle bizim teknoloji bağımlılığı kitabımızda ben bölüm bölüm olarak aldım. Televizyon bağımlılığıyla başlıyor ki çizgi film bağımlılığı bu ilk başlangıç sürecidir. Medya bağımlılığı olarak devam eder. Bir diğer türü dijital oyun bağımlılığı, şu anda en fazla ve en problem olan kısmıdır. İnternet bağımlılığı bir diğer türünü oluşturmaktadır. Bununla birlikte genel anlamda baktığınız zaman da zaten teknoloji bağımlılığı e, neredeyse hepsini kapsayacak şekilde türlerini oluşturmaktadır. Ama e, sosyal medya bağımlılığın içerisinde özellikle yine bir bağımlılık son zamanlarda ortaya çıktı ki e, marka bağımlılığı. Bu marka bağımlılığı aslında gençlerin özenti e, şeklinde ortaya gençlerde çıkan bir problemdir. E, bu anlamda o zaman şunu yapmak gerekiyor. Yani gençlere gerçekten muhakeme edecekleri tarzda, ihtiyaçlarını giderecek tarzda ve bilinçli medya kullanımını eğer öğretirsek bu marka bağımlılığında bir şekilde önüne geçmiş olur. Çünkü bu özellikle Instagram'da veya Facebook'ta vesaire yerlerde reklamların çokça döndüğü önemli bir konu. Onun için son zamanlarda gençlerde bu ciddi anlamda arttı. Bunu da ancak bilinçlendirerek, bilinçlendirme çalışmaları yaparak önüne geçebiliriz. Şimdi bir insan eğer sürekli bilgisayarla veya tabletle veya cep telefonu, akıllı telefonla oynuyorsa belirtiler var demektir. Bununla birlikte hayatının belli bir süresini, günlük aktivitelerinin e, aksayacak şekilde bir e, kısmını eğer e, yine teknolojik aletlerle geçiriyorsa veya e, birden fazla teknolojik alete sahipse veya herhangi bir alışveriş yaparken yakın yerde olmasına rağmen eğer e, bunu internet üzerinden yapmaya çalışıyorsa e, veya bir grup arkadaş çevresiyle eğer bir oyun ortamı oluşturmuş ve bunu dijital oyun şeklinde oynuyorsa e, Birden fazla sekme eğer aynı zamanda telefonda açıksa veya bilgisayarında açıksa, bununla birlikte eğer sosyal hayatını etkileyecek ve aynı zamanda kendisini istese dahi, burası çok önemli, istese dahi bunu azaltamayacak veya ortadan kaldıramayacak düzeye gelmişse teknoloji bağımlılığı artık belirtileri kendini göstermiş demektir. Alternatif oluşturması gerekiyor. Bağımlılıktan kurtarmak için alternatif oluşturması gerekiyor ve çocukları anlamaya çalışması lazım, ikna etmesi, etmeye çalışması lazım. Bu anlamda mümkün olduğu kadar aileler çocuklarıyla sosyal faaliyetler yapmaları gerekiyor. Bağımlılıktan kurtarmanın en, en iyi yolu başka e, boş zamanları ve isteksiz e, olan problemlerdense isteyebileceği çalışmaları yaparak sosyal faaliyetlerle aslında bu aşılabilir. En kötü ihtimal, en son ihtimal daha doğrusu, mümkünse bir yardım almalarında fayda vardır.